Baylar, bayanlar, merdivenden kayanlar, herkese selamlar. Abiler, kardeşler, yeni aboneler hoş geldiniz. Eski aboneler merhaba. Abiler, şu anda sahiplendirmede bir, iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane süt beyazım var. dokuz tane. İnşallah beğenirsiniz ve alırsınız. Bunların içinde soylu olan bir takım kuşum var abiler. Bakın kendi yavrularım. Arka tepe ve şu. İkisi de tüyde şu anda kuşların. Orjinal feleksiz yavruları bunlar. Kendi yavrularım, kendi büyüttüğüm yavrular. Bana da alışkınlar. Uçurtuyorum da onları ben. Finalde de salarım zaten şimdi dışarı. Bir güneş görsünler, rüzgar görsünler, biraz daha adam olsunlar. Toplamda dokuz tane. Bunların hepsi sadece kaç lira diyelim biliyor musunuz? dokuz tane iki bin beş yüz lira diyorum. İnanın şu bunların annesini babasını ben bizim Feleksiz Ali Rıza dayıdan üç bin beş yüz liraya aldım. Ali Rıza dayı ölmeden önce dedim ondan geçmişte gerçi bana vermişti kuş ama ben tabii değerlendiremedim. Aldım, sattım, uçurdum, kaçırdım, öldürdüm. Dedim Ali Rıza dayı sonlarını yaşıyor, son zamanlarını yaşıyor. O ölmeden önce dedim bir takım kuş alayım dedim. Ya bir de parasıyla verip aldığın zaman kardeşim daha bereketli oluyor ya. Siz yine bana hediye edin de parayla satmayın da. Öyle işte. Yani normalde ee, beş altı bin liradan aşağı alamazsınız kuşları ondan. Onların da şu anda anneleri babaları da bende. Yine yavru bakıyorlar. Altlarında yine yavru var. Var yani, devamı var. Dediğim gibi bir çift feleksiz parasına dokuz tane süt beyaz e, alan abim kardeşim hayrını görsün. Bir çift süt beyaz feleksiz fiyatına dokuz tane süt beyaz. Uzun uzadıya konuşmaya gerek yok. Her şey anlaşılmıştır. <clears throat> Ayrılıkçı. Dedesiz. Bak ayağını sıkıştırdım. Dedesiz seni bak ayağını sıkıştırdım. Ondan sonra ayağı topallayınca bir rol sakat kuş sahiplendiriyor. Sakat kuş satıyor oluyor ama işte kuşlar bize yanlış yapıyor. Yan, bak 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 hareketlere bak. Yapma oğlum yapma. Yapma. Alan abim kardeşim şimdiden hayrını görsün. Bir çift feleksiz fiyatın fiyatına fiyatı bile değil de işte fiyatına dokuz tane süt beyaz. O yavrularımızı da salalım. Allah bir. Arka tepe neredesin? Bunları adam edesiye kadar canım çıktı canım. O kadar emek verdim ki. Çok zor büyüyorlar çok.
De hadi gidin çatıya hadi. Hadi. Çatıcılar sizi. Ya bunlar ölmesin diye bunları çatıda beklettim. Tüylerini assın. Güneş görsünler diye. Yani istediğim, istediğim eğitimi veremedim. Yaşasınlar diye. Böyle oldu. Çatıda çatıda uçuruyorsanız sorun yok. Veya yerinizin etrafı çok boşsa böyle bunların çatıya açacak şekilde şansları yoksa öyle de olur. Olur yani. Ama benim gibi şehrin içinde uçuruyorsanız bu, bu yavruları şehir içinde uçurmak biraz zor, çatıya atarlar. Yerde uçuruyorsanız ama yerde. Çatıda uçuruyorsanız zaten sıkıntı yok. Görüşürüz, Allah'a emanet olun. Oh, yoruldum.